Peygamber Efendimizin naaşı kaçırılmaya çalışıldı. 12. yüzyılda Papalık Hicaz'a çok iyi Arapça konuşan 20 kişi gönderdi. Gruplardan biri derviş rolüne büründü. Peygambere yakın olup dua ve ibadetle meşgul olmak istediklerini bildirdi. İkinci grup ise Medine'de hamallık, dilencilik yapmaya başladı. Şehirde 3 sene kaldılar. Derviş kılığına girenler peygamberin kabrine tünel kazıyor, diğer grup ise çıkan toprağı yok ediyordu. O dönem Medine, Mekke ve civarını Şam'da bulunan Nurettin Zengi koruyordu. Nurettin bir gece yanına 6000 asker alıp hızla Medine'ye doğru yola çıktı. 3 günde Medine'ye vardı. Zengi, Papa'nın gönderdiği 20 kişinin yüzlerini rüyasında gördü. Bunun üzerine Medine'de bulunan herkesin tek tek önünden geçirilmesini emretti. Geriye sadece kimseyle görüşmeyen sahte dervişler kaldı. Nurettin onları görür görmez tanıdı. Bu kişilerin itiraflarıyla diğer gruptaki 10 kişi de yakalandı. Peygamber Efendimizin kabrinin etrafı kaya zemine ulaşana kadar kazıldı. İçine erimiş kurşun döktürülüp kalın bir duvar örüldü.